İyi akşamlar. Ee, sizden gelen istek üzerine Akdeniz Yatırım'ın teknik analizini yapacağım. Akdeniz Yatırım birkaç kere daha soruldu. Ee, hisse sırası şu an Akdeniz'de olduğu için bu hisseyi teknik analiz yapacağız. Ee, şunu söyleyebilirim Akdeniz'le ilgili eğer ende, e, alt kanalda desteğini almış. Üst kanalda şu an e, kendini destek yapmış. Bu şekilde hisse yükselmeye devam ediyor. Eğer endeks sıkıntı çıkarmazsa şu an için hisse iyi gibi arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yani hisseyle ilgili sıkıntı yok. Üst kanalları muhtemelen test edebilir. E, yukarıda test edeceği ilk üst direnci yaklaşık yüzde beşi var. O da iki sıfır dörtler. Şimdi bu rakamları zaten yazacağım arkadaşlar. Eğer endeks sıkıntı çıkarmazsa yüzde on üç hatta yüzde yirmi dörde kadar yapma potansiyeli var. Ee, daha yukarısı olabilir ama bana bu hisseyi birkaç hafta sonra sorarsanız daha kesin sonuçta söyleyebilirim daha yukarısı için, ama şu an için endeks sıkıntı çıkarmazsa bu kanalları test edebilir. Yukarıda saydığım yüzde yirmi beşlik, yüzde yirmi dörtlük kanalı test edebilir arkadaşlar. Tabi aşağıda da hissenin ineceği yerleri var. Şu an rakamları daha net okuyabilmek için burayı bir kaldıralım öncelikle. Bu hisse için şu an e, biraz daha hatta büyütelim. Daha da büyüteyim ben. Şu anda bulunduğu konum arkadaşlar bir doksan dört hisse bu seviyelerde. Yukarıda zaten bir doksan dörtte de hemen direnci varmış arkadaşlar. Hemen üstü direnç zaten. Kırması halinde hissenin bir yukarıda yaklaşık olarak yüzde beşi, hemen hemen yüzde beşi var arkadaşlar. iki sıfır dördü var. iki sıfır dördü kırması halinde bir sonraki direnci şu olacaktır. iki onu var. Ben bunları yazayım arkadaşlar. Hepsini yazacağım zaten. iki on dokuz ve eğer endekste sıkıntı çıkarmazsa iki kırka kadar çıkabilir. Şu an performansı iyi. Aşağıda arkadaşlar, aşağıda neyi var? Aşağıda yüzde on dördü var. İlk desteği, e, şuradaki desteği de var arkadaşlar. Hatta orayı vereyim mi ben? Evet, bu desteği vereyim. Çünkü illaki bu desteğini tutunabilir. bir yetmiş üçü var. Şu da var da bu tutunabilir mi acaba ya? bir yetmiş üç, bir yetmiş altı arada yakın değerler arkadaşlar. Burayı çok kullanmış ya. Ben şurayı vereceğim. Orayı vermeyeceğim artık. bir altmış altısı var. Kullanmayabilir eğer aşağı inerse bir dahakine. Ve şu an için bir elli üçü Eğer endeksle ilgili sıkıntı olursa e, test edebilir görülüyor. Ama şu an performansı arkadaşlar yukarıyı zorlayacak. Şu an e, hisse yukarı yönlü. Şu an hissenin e, göstergeleri tamamen yukarı yönlü. Yani direkt aşağı bakın demiyorum bu hissede. Şu an yukarı yönlü. Bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben şimdi bunu yazmadan önce şunu söyleyeyim. E, bakın bu hissede de bu şekilde aşağıdaki destek ve direnç noktalarına, yukarıdaki direnç noktalarını verdik. E, bizi bazen yanlış anlayan ya da bazı grupların yönlendirmesiyle farklı farklı yorum yazan, yani art niyetli yazan arkadaşlar var. Biz burada alsat tavsiyesi kesinlikle yapmıyoruz. Herkes kendi kafasına göre ve aklına göre alsat yapıyor. Şimdi mesela ben bu hissede aşağıdaki e, destek noktalarını verdim. E, şu an ne dedim? Mesela bir nokta elli üç dedim aşağıdaki destekleri. Yani yakın zamanda eğer endeksle ilgili sıkıntı olursa görebileceği destekler. Şimdi endeksimiz iyi. Yani hisse e, aşağıyı görmüyor ve yukarıdaki gösterdiğim dirençlerini zorluyor. Sonra bazı arkadaşlar e, sırf yorum yazabilmek için hani ya da karalayabilmek için ya da bir, birilerinin vasıtasıyla saçma sapan yorumlar yazıyorlar. Hocam bak siz oraya dediniz ama oraya gelmedi. Ya arkadaşlar yani kötü durumda gelebileceğini söyledim. Yani oraya gelmedi. Şimdi ben burayı da veriyorum, burayı da veriyorum. Hisse hem aynı anda buraya hem aynı anda oraya mı gelecek acaba? Nasıl bir düşünceyle bu yorumları yazıyorsunuz anlamak da müm- mümkün değil. Çünkü art niyetli yazılmış tamamen arkadaşlar. Çünkü biz yukarıda veriyoruz, aşağıda veriyoruz. Yani hisse, endeks zaten iyi olursa, sıkıntı olmazsa hisse nereye gidecek? Yukarı gidecek. Başka yere gitmeyecek arkadaşlar. Ya da e, endeksle ilgili sıkıntı olursa aşağı gelecek. Şimdi ben e, endeksle ilgili sıkıntı olursa aşağıdaki destekleri görmüyor. Evet doğru, güzel. Yukarıdaki dirençlerini verdiğimiz dirençlere gidiyor. Hocam bak siz bile yanlış yönlendiriyorsunuz insanları. Ya öyle bir saçma bir düşünceyle yorum yazan arkadaşlar var ki. Yani arkadaşlar şimdi hisse hem yukarı hem aşağı gitmez. E, yani hisse <laughs> bölünmüyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var. O e, olumsuz yorum yazan bir arkadaş vardı. Kimdi onun ismi ya? Hemen de bakayım. Bayağı bir destan yazmış. Saçma sapan bir yorumdu ve sildim zaten. Kimmiş ismi ya? Evet. Serdal. Serdal. Yani ya arkadaşım bak Serdar kardeşim, e, hisse aynı anda yukarı ve de aşağı gitmez. E, tek yöne gider, bilgin olsun. Ya doğrudur, e, standarttır. Şu şekilde sabit e, hareket eder bu kanalda. Ya yukarı çıkar ya aşağı çıkar. Şimdi biz bunların hepsini veriyoruz zaten. Yani size kalan da strateji yapmak arkadaşlar. Biz burada zaten al sat tavsiyesi yapmıyoruz. Yani bu analizlere göre zaten al sat yapmamanız lazım. Kendi aklınıza göre yapıyorsunuz. Bazen kendi aklınıza göre yapınca değerli kardeşim, çok bilen kardeşim var ya. Ha, şuralardan alıyorsunuz kendi aklınıza göre yapınca da bazen. O da olabiliyor. Çok biliyorsunuz ya. İşte hisse de böyle e, Serdar kardeşim, yani hisse aynı anda hem yukarı hem de aşağı gitmez. Şimdi biz burada verdiğimiz destek dirençler e, şöyledir. Endeks iyi olur, sıkıntı olmaz. Artı hisse düşmüştür. Bakın bu hisse de düşmüş yani şu an. E, şöyle göstereyim. Bu hisse de düşüş yaşamış. Hatta tam böyle yaparsam daha iyi olur.
Şu en tepe noktasından en dibine kadar yüzde altmış altı kaybettirmiş. Kardeşim, güzel kardeşim, yüzde altmış altı kaybettirmiş. Bu ne demek? Yani adamlar ne yapacak? Daha dibe mi vurduracaklar? Tabii ki öyle bir şey mümkün değil. Endekste iyiyse ne yapacaklar? Buradan desteğini alacak, fırlayacak yukarı doğru. Yani şimdi biz böyle aşağıdaki desteklerini veriyoruz. Hani kötüyü de görün, iyiyi de görün diye. Bak aşağıda desteğini verdin, hisse oraya dedin gitmedi. Yukarı çıkıyor. Yani nasıl bir kafayla hareket ediyorsunuz anlamak mümkün değil. Tabii herkesi tenzih ediyorum arkadaşlar. Böyle bilinçsiz yorum yapan, sırf yorum yapmak için ya da karalamak maksadıyla yorum yapan ya da birilerinin herhalde grubuyla, e, vasıtasıyla mı yapıyor artık anlamış değilim. E, yani izlemek zorunda değilsin kardeşim. Sen çok zekisin ya. Sen git buralardan al, olur mu? E, beni dinleyen, izleyen zaten değer veren izliyordur. E, senin gibi takipçiye de ihtiyacım yok benim zaten. Evet arkadaşlar, şimdi kusura bakmayın ama bu cevabı vermek zorundaydım ben. Sen çok zekisin zaten. Sen öyle hatalar yap girmez. Arkadaşlar şimdi yukarıda hissenin yapabileceği ne dedik? iki sıfır dördü var. Şimdi birazdan kontrol edeceğim çünkü e, arada konuşma yapınca acaba farklı bir rakam yazdım. Defterde farklı rakamlar da var. Başka hisselerin de rakamları var. Bunu yazdıktan sonra kontrol edeceğim arkadaşlar. E, sizin görmeniz için de zaten ekranı e, gösteriyorum o şekilde. Eğer göremezseniz zaten söylüyorum. iki on dokuz ve yapabileceği, evet doğru yerdeyiz. iki kırk vardı, doğru. iki kırk vardı. Ve aşağıdaki, bak ben burayı veriyorum ama arkadaşlar hisse aşağı ya da yukarı aynı anda gitmez Serdal kardeşim. Yani onu bil, tamam mı? Ya bir tek yöne gider. Endeksi olsa yukarıdaki şu, şu dirençleri verdik ya, buralara gidecek. Endeksle ilgili sıkıntı olmasa buralara gidecek. Aşağılara gitmeyecek. Yani hisse aynı anda hem yukarı hem de aşağı e, matematiksel olarak gidemiyor. Bilgin olsun. Sen hangi hisseyi alıp hem aşağı hem de yukarı gittiğini gördün acaba, anlamadım ben. bir altmış altı ve aşağıda bir elli üçü var. Evet arkadaşlar, bu hisse için söyleyeceğim bu. Hissenin gördüğüm kadarıyla eğer endeks sıkıntı çıkarmazsa yukarıdaki kanalları zorlayacak gibi geliyor. Bak şu kanallar arkadaşlar. Endeksle ilgili sıkıntı çıkarmazsa en kötü şartlarda buraya kadar gelir. Burada dediğim ne oluyor? Ee, iki, ikili rakamlar arkadaşlar. iki sıfır dokuz, iki on dediğimiz rakam var ya, buraya kadar gelebilir. Bazen hisseleri söylüyoruz arkadaşlar, yön aşağı doğru diyor. Ama burada şu an için görülen e, endeks sıkıntı çıkarmazsa yön yukarı doğru diyebiliriz. Şu an için görülen bu arkadaşlar. Ama endeksle ilgili sıkıntı olur, aşağıda gelebilir. Ama şu an desteğini almış ve yukarı doğru e, çıkmaya çalışıyor ise dirençlerini zorlayacak muhtemelen. Evet, bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İncelemesi istediğiniz başka hisse senetleri varsa video altlarına yorum olarak da yazabilirsiniz. Ve değerlendirmeyi alırım inşallah arkadaşlar. Farklı bir analizle görüşmek üzere. Hoşça kalın.